Kız, saçlarını kuruturken arkasından dev bir piton yaklaştı. Yukarı baktığında yılan üzerine atladı ve onu bir anda yuttu. Bu korkunç olaya tanık olan sürüngen araştırmacısı kadın, herkesi uyarmak için merdivenlerden koşarak indi. Yolda arkadaşına rastlayıp durumu anlattı ama ciddiye alınmadı. Tam o sırada tavandan bir havlu düştü ama bu bir havlu değil, yılanın derisiydi. Kadın fotoğraf çekip yurttaki herkesi uyardı, fakat kimse inanmadı. Müdürü onu yalan söylemekte suçlayıp kapıları kilitledi. Bir kız duş almak için içeri girdiğinde korkunç bir çığlık duyuldu. Kız, kocaman bir fare gördüğünü söyledi ama araştırmacı durumun daha tehlikeli olduğunu fark etti, bu sadece yılan anlamına gelebilirdi. Müdür onu paniğe neden olmakla suçladı. Tam o sırada zeminden sürtünme sesi geldi, yılan çok yakındı. Kadın ve arkadaşı hemen kaçtı ama diğerleri onları takip etti. Ki kız kapıya ulaştığında kapının kilitli olduğunu fark etti. Anahtarı ararken buldular, tam çıkışa geldiklerinde ise dev piton karanlıktan süzülerek önlerinde belirdi.